Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle doğrusal ilişkilere başlıyoruz. Bakın bu konu zor bir konu değil. Aklınızdan lütfen zoru silin. Ne yapıyorum ben size burada bazı pratik yöntemler vereceğim. Sizler de elinize defterinizi, kaleminizi alın. Hadi bakalım videomuza başlıyoruz. İlk önce yaparken ne yapıyorum? Ezberlemeyeceksiniz arkadaşlar. Mantığını anlayacaksınız. Bakın şu şekilde yapıyor, yapacaksınız. Yaptığımız nedir? Şudur. Ben e, ikinciden birinciyi çıkaracağım. Burası nedir? beştir. Aynı şekilde yine ikinciden yine birinciyi çıkarın. Burası birdir. Artık bundan sonra y eşittir. Y daha büyük olduğu için bu şekilde yazıyorum. Altta olduğu için bu şekilde yazıyorum. beşi bire böldüğüm zaman beş. E, ve bundan sonra x yazıyorum. X nereden geldi? Bakın buradan geldi. Artık bundan sonra soru işareti deyip bu şekilde yazdım. Artık ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Y nedir ilk adımda? sekizdir. Y gördüğüm yere sekiz yazıyorum. beş çarpı x gördüğüm yere ne yapıyorum? Bakın iki. İlk adımda iki. Onun yerine iki yazıyorum. Artı soru işareti. Artık sekiz eşittir. beş çarpı iki on artı soru işaretinden soru işareti ne olması gerekiyor? on ile neyi toplarsak sekiz yapar? Tabii ki eksi iki. O zaman denklemimiz y eşittir beş x eksi iki oldu. Yani cevabımız nedir arkadaşım? beş x eksi ikidir. Hadi bakalım yine bir benzer örnek sorumuz geliyor. Evet, şimdi ise buna bakıyorum. Yine aynı mantığımız. Ne yapıyorsun? Bakın bu alttakinden ikinciden birinciyi çıkar. İkinciden birinciyi çıkar. Ve ardından ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Bakın y eşittir dokuzu üçe bölelim üç yapar. Y eşittir üç x artı soru işareti olarak yazdım. Artık bundan sonra ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Y gördüğüm yere ilk adımdaki sayı yazalım on. X gördüğüm yere ilk adımdaki sayı yazalım üç. üç çarpı üç artı soru işareti. Yani, yani ne oldu? on eşittir üç çarpı üç nedir? dokuz artı soru işaretinden. Buradaki soru işaretimiz ne oldu arkadaşım? bir oldu. Yani ne oldu denklemimiz? Y eşittir üç x artı bir oldu. Yani bunun yapılışı ne arkadaşlar? Budur. Hadi bakalım benzer örneğimiz geliyor. Tabii ki bu soru sıra sizde olacak. Evet, şimdi ise buna bakıyorum. Bunu yaparken de yine aynı arkadaşlar. Tabii ki ben size sadece ipucu vereceğim. Bunu siz yapacaksınız. Bu sıra sizde. Hadi bakalım cevapları bekliyorum arkadaşım. Ne yapıyorum? Şunu yapıyorduk bakın. İkinciden buradaki y'lerin olduğu yerden ikinciden birinciyi çıkar. İkinciden birinciyi çıkar. Oranlarını bul. Artık bundan sonra yaparsınız. Hadi bakalım cevaplar gelsin. Şimdi artık bundan sonra bunların grafiklerde nasıl yapıldığını göstereceğim. Uzun değil, sakın korkmak tırsmak yok dediğimiz gibi. Hadi bakalım gelsin soru. Evet, şimdi ise buna bakıyorum. Bunu yaparken yine aynı mantıkta. Hatta ben size artık bunun daha pratiğini göstereceğim. Y eşittir diyeceksiniz. Y nedir? Bakın burası x. Tabii ki burası da y olarak aldım. Artık bundan sonra sıfırdan bire bakın birden sıfıra birer birer arttığı için aradaki fark burada bir. Burası da sıfırdan ona on arttığı için burada aradaki fark nedir? on. Ne yapıyordum bir öncekinde? Y'lerin olduğu yeri x'lerin olduğu yere ne yapıyorduk arkadaşlar? Oranlıyorduk. Tabii ki bakın burası sıfırla başladığı için ben burayı ne yapmalıyım? sıfır artı artık bundan sonra onu bire böldüğüm zaman ne olacak? on x olacak. Yani denklemimiz nedir? Y eşittir on x olarak yazdım arkadaşlar. Bir kez daha anlatayım istersen. Bakın bir kez daha anlatayım. Anlaşmayan bir yeri arkadaşlar kaçırmayalım.
Ee, ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. sıfırdan bire ne yaptı arkadaşlar? bir arttı. sıfırdan ona ne oldu? on arttı. Sonra ne yapıyorum? Y eşittir. Y burada bakın kaçla başlıyor? sıfırla başlıyor. O zaman ben ne yapmalıyım? sıfır artı diyorum. Artık bundan sonra y'leri x'leri oranladığım için onu bire böldüğüm zaman on e, ve ne olacak buradaki cevabımız y eşittir on x olacak. Yani cevabımız ne oldu? Y eşittir on x oldu. Hadi bakalım benzer örneğimiz geliyor. Evet, şimdi ise bu örneğimize bakalım. Bunu yaparken yine aynı şekilde yapıyorsunuz. Yine y eşittir diyelim arkadaşlar. Y neden başlıyor? Bakın yetmiş altıdan başlıyor. O yüzden y eşittir yetmiş altı artı diyorum dedim. Bakın sıfırdan üçe bu sefer üç birim arttı. yetmiş altıdan yetmişe ne oldu arkadaşlar? Bakın burada ne yapıyordunuz? İkinciden birinciyi çıkarıyorum. Yani yetmişten yetmiş altıya çıkardığımız zaman nedir? Eksi altıdır. Lütfen buna dikkat. yetmiş altıdan yetmişi çıkardığımız zaman ne olur? Eksi altı. Artık bundan sonra ne yapıyordum? Şunu yapıyordum arkadaşlar. Y'leri y, bakın buradaki eksi altıyı buradaki x'in artış miktarına bölüyordunuz. Eksi altıyı üçe böldüğümüz zaman ne olacak? Eksi iki. Yani y eşittir yetmiş altı eksi iki x oldu. Yani cevabımız y eşittir yetmiş altı eksi iki x'tir arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mı? Lütfen anlayamadığımız yerleri ne yapıyorsunuz? Bir kanalıma soruyorsunuz. Şimdi benzer örneğimiz geliyor. Şimdi ise benzer bir soru arkadaşlar, yine aynı mantıkta y eşittir diyelim. Burası neyle başlıyor? Bakın bu sefer kırkla başlıyor. Hemen kırk yazıyorum. Artık bundan sonra kırktan altmışa ne oldu? yirmi arttı. kırktan altmışa arkadaşlar bu sefer yirmi arttı. Nasıl yapıyorsunuz? altmış eksi kırk nedir? yirmi. Yani artı yirmi. sıfırdan bire bir arttığı için burası ne yapıyorum? yirmiyi bire böldüğüm zaman yirmi. Ne olacak burası? yirmi x. X nereden geldi arkadaşlar? Bakın buradan geldi. Tamam. Anlaşılmayan bir yer var mı? Yok. Hadi bakalım örnek sorularımız devam ediyor. Evet, şimdi ise ilk test sorumuzla devam ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım sorumuzu çözüyorum. Aşağıda Buse'nin küp şeklindeki blokları kullanarak yaptığı kuleler adım sayılarına göre gösterilmiştir. Tablo ise adım sayılarına göre kulenin yerden yüksekliğinden yararlanarak oluşturulmuştur. Özellikle arkadaşlar bakın burada bir doğrusal ilişki varsa ne yapıyorum? Aynı zamanda orantı da kullanabilirsiniz. Doğru orantı da kullanabilirsiniz. Bizden kulenin yerden yüksekliği diyor. Adım sayısı bir iken neymiş buradaki yerden yüksekliği on metre. Yani bunun tamamı on metre olduğunu söylüyor. İkinci adımda ise yirmi metre. X'inci adımda elli metre. Sekizinci adımda y metre anlamına geliyor. Bizden sonra y bölü x'in sonucunun ne olduğunu söylüyor. Burada ben ne demiştim size? Doğru orantı olduğunu gördüm. Bakın bir iken on, iki iken yirmi. Ne oldu arkadaşlar? Burada on katı oldu. O zaman da x'in on katı alınmış, elli olmuş. X'in on katı aldığı zaman elli ise x'imiz nedir? beştir. Ya da bunu pratik oldu ama ben size daha işlemli bir şekilde göstereyim. iki iken elli ise arkadaşlar, iki iken ikinci adımda elli ise acaba kaçıncı adımda, x'inci adımda ne olacak?
Bakın neydi? Burada ikinci adımda ne bulduk biz? Bakın burada ikinci adımda yirmi olarak bize verdi zaten. İkinci adımda yirmi ise x'inci adımda nedir? ellidir diyorsunuz. Ne demiştim? Doğru orantı vardı arkadaşlar. Bakın iki iken yirmi oldu. X iken elli olacak. on katına çıkmış. Bu da on katına çıkıp x ile onu çarptığımız zaman elli olması için on çarpı x nedir? ellidir. Yani buradan x'imiz ne oldu arkadaşlar? beş oldu. Yani beşinci adım x'imiz ne olacak? Bakın burada beş olacak. Ardından yine aynı mantıkla beş iken elli ise sekiz iken acaba kaçtır diyorum. Bunu yaparken yine doğru orantı bakın şöyle yapabilirsiniz. beş çarpı x eşittir sekiz çarpı elli diyebiliriz. Her tarafı beşe böldüğümüz zaman x'imiz de sekiz çarpı elli dört yüzdür. dört yüzü beşe böldüğümüz zaman ne olacak arkadaşlar? seksen olacak. Artık bundan sonra x'imiz buradaki bakın y aslında bu x dedim ben aslında buraya ama burada y, y arkadaşlar burası bizden y bölü x dediği için yani seksen bölü beş dediği için seksen bölü beş de nedir? on altı. Yani cevabımız nedir arkadaşlar? on altıdır. Burada bakın burası on. Zaten burası dört birim. Burası da yirmi yapacak. üçün olduğu yerde yine orantı yaparsınız. Bakın şeklini bir kez daha acaba doğru mu diye kontrol edersem burada üçün olduğu yerde üçüncü adımda otuz metre şeklinde gidiyor. Hadi bakalım örnek sorularımız geliyor. Evet, şimdi yine benzer sorulardan birisi yine tekrar etmiş oldum. Bunu yaparken ne yapıyordum? Şöyle yapıyordum bakın. dörtten yediye ne olmuş? üç artmış arkadaşlar. Bakın dörtten yediye üç artmış. üç yine aynı şekilde ikiden üçe de bir arttığı için ne yapıyordunuz? Burada üçü bire bölüyorduk. Artık y eşittir üç x artı soru işareti diyordunuz. Artık burası y'miz kaç arkadaşlar? dört. X'imiz kaç? iki. üç kere iki altı artı soru işaretinden altı ile neyi toplarsak dört yapar? Eksi ikiyi. Yani soru işaretimiz nedir? Eksi iki. Yani y'miz üç x eksi iki cevabıyla A şıkkıdır. Evet, şimdi ise diğer bir soruya bakıyorum. Sorum yine güzel sorulardan birisi. Uzun olduğuna bakmayın. Soru kolay arkadaşlar. Okuyorum soruyu. Bir şehirde taksilerde bulunan taksimetrenin açılış, açılış ücreti üç T L'dir. Yani bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Siz arabaya bindiğiniz zaman bu kilometre başlamadan önce üç lira diye başlıyor arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Hemen bir tablo yapalım. Tabloyu daha iyi anlayalım. Ee, ne yapalım? Buraya ben x diyelim, buraya y diyelim. En başta açılış dediği için, yani hiç araba gitmediği için arabanın olduğu yer x, x olsun. Buradaki e, geçtiği yerde para da ne olsun arkadaşlar? Y olsun. Buraya kadar anlaşmayan bir yer var mı? Yok. En başta neydi? Açılış ücreti üç lira. Yani açılış ücreti sıfırıncı kilometrede üç lira anlamına geliyor. Artık bundan sonra ne oluyormuş? Ödenecek ücret gidilen her bir kilometre yol için iki T L arttığına göre, yani birinci kilometrede beş lira olacak. Artık bundan sonra ikinci kilometrede yine iki lira arttığı için yedi lira olacak arkadaşlar. Artık bundan sonra ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Biz burada ne yapıyorduk? Artış miktarları. Bakın burada iki artmış. Burada da bir artmış. Sonra y eşittir diyorum. Y eşittir diyorum. Burada ikiyi bire böldüğüm zaman iki, iki x artı soru işareti olarak yazdım.
Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın şunu yapıyorum. Y, y'nin olduğu yer nedir? İlk adımda y'nin olduğu yer nedir? üçtür. X'in olduğu yer sıfırdır. iki çarpı sıfır artı soru işareti. Yani soru işaretimiz iki çarpı sıfır sıfır olduğu için sıfırda neyi toplarsak üç yapar? üçü. Yani o yüzden arkadaşlar nedir? Soru işaretimiz üçtür. Denklemimiz ne olmuş oldu? Y eşittir iki x artı üç ile denklemimiz arkadaşlar bu olmuş oldu. En son ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Bakın y eşittir iki x artı üç olarak yazıyorum. Hadi bakalım örnek sorularımız devam ediyor. Evet, şimdi ise bu sorumuza bakalım. Yine yaparken yine aynı mantıkla arkadaşlar yapabiliriz. Nasıl yapıyoruz? Bakın şöyle yapıyoruz. Neydi? İlk önce yaptığımız nedir? Bu sıfırdan bir, bir artmış. dörtten beşe ne olmuş arkadaşlar? bir artmış. Ne yapıyordunuz? Y eşittir diyordunuz. İlk önce bakın neyle başlıyor? dört ile başlıyor grafiğimiz. O yüzden y eşittir dört artı ne yapıyordum? Buradaki y'nin artış miktarını buradaki artış miktarını bölüyordunuz. biri bire böldüğümüz zaman bir, yani y eşittir dört artı bir x. Yani burası ne olacak arkadaşlar? Y eşittir, bakın y eşittir dört artı x olacak. Sonra bizden ne diyor? Doğrusal ilişkiye ait grafikte k yerine kaç yazılmalıdır? Hangisi hangi durumda? Bakın x'in sekiz olduğu durumda arkadaşlar. O zaman x gördüğüm yere sekiz yazarsam y eşittir dört artı sekiz. O zaman y'miz ne oluyor? on iki oluyor. Yani cevabımız arkadaşlar nedir? on ikidir. Bunun başka yolu var mı? Tabii bunun başka yolu var. Bunu bilirseniz çok iyi olur arkadaşlar. Bunun ikinci yolu nasıl? Şöyle. İkinci yolunu da yapıyorum. Ee, bakın ne oldu burada? bir iken ne oldu? bir arttı. bir iken bir arttıysa e, sıfırdan sekize ne olacak arkadaşlar? sekiz artacak. sekiz iken kaç artar dediğiniz zaman x ne olur? sekiz artar. Bakın sekiz olmaz cevap arkadaşlar. sekiz artar. Sonra ne yapıyorsunuz? Ee, burada bakın bu sıfırla başlamadı. dört ile başladığı için sekize dört ekliyorum. Ne yapar o da cevabımız on iki yapar. İkinci yol da bu. Ama birinci yolu siz öğrendiğiniz için artık birinci yolu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Hadi bakalım farklı bir sorumuz geliyor. Evet, şimdi ise biraz daha karışık bir sorumuz arkadaşlar ne yapıyor? Geliyor. Nasıl yapıyoruz bunu? Bakın şöyle yapıyoruz. Burada bize iki tane grafik vermiş. O yüzden iki grafiği de hemen denklemi oluşturalım. Bu birinci grafiğin denklemini arkadaşlar nasıl yapıyorum? Şöyle yapıyorum bakın. Ee, bu yirmiden elli ikiye ne olmuş? otuz iki artmış. Bakın yirmiden elli ikiye ne olmuş arkadaşlar? otuz iki artmış. O zaman bu da bu grafiğimizde sıfırdan bakın ikiye değil dörde kadar gelmiş. Çünkü yirmiden elli ikiye artarken bunlar burada buluşmuşlar. O zaman ne olacak bakın burası? Burası x'imiz, burasımız da y'miz. O zaman ne yapalım? Birinci denklemimiz y eşittir. yirmi ile başladığım için yirmi artı ne yapıyorduk? otuz iki. Bakın burası dörttü. otuz ikiyi dörde böldüğüm için ne yapar? sekiz x. Yani birinci denklemimiz nedir? Y eşittir yirmi artı sekiz x olarak yazıyorum. Artık bundan sonra ikinci denklemimizde hemen yapalım. İkinci denklemi yaparken ne yapıyorduk? Yine aynı mantığımız kırktan elli ikiye ne oldu? on iki arttı arkadaşlar. Bakın burası on iki arttı.
Ee, ama burası bakın e, bunun grafiğin, bu grafiğin kesiş, kesiştiği yer neresi? Burası arkadaşlar. Bakın bu grafiğin kesiştiği yer burası. Sıfırdan ikiye olarak almak zorundayım. O zaman ne yapıyorum yine? Y eşittir. Bakın y eşittir. Burası kırk ile başladığı için kırk artı on ikiyi ikiye bölüyorum. Ne olacak? altı x. Y eşittir kırk artı altı x olarak altı x olacak arkadaşlar. Sonra bizden ne yapacağımıza bakalım. Buradaki A'nın olduğu ve B'nin olduğu yerleri sorduğu için bizim için bu A'nın eşit olması için B'nin de eşit olduğu durum. Yani Y'ler birbirine arkadaşlar eşitlerdir. O zaman ben ne yapıyorum? yirmi artı sekiz x kaça eşit olacak? kırk artı altı x eşit olacak. Artık denklemi çözdüğüm zaman altı x eksi altı x'tir. sekiz x eksi altı x eşittir. yirmi eksi yirmi diye karşıya geçerse burası ne yapar? yirmi yapar. Yani burası iki x eşittir yirmiden x'imiz nedir? ondur. Bu x'in olduğu yer arkadaşlar nedir? Bakın x'in olduğu yer nedir? Şu a'nın olduğu yer aslında bir anlamıyla x'imizdir. O da a yerine on yazalım. Artık bundan sonra b'yi nasıl buluyorsunuz? Bakın şöyle buluyorsunuz. Herhangi bir denklemde, isterseniz bu denklemde, isterseniz bu denklemde x gördüğümüz yere ne yapıyorum? on yazıyorum. Yazalım yirmi artı sekiz çarpı on. Sonra, sonra arkadaşlar yirmi artı sekiz çarpı on nedir? seksen. Yani y'yi ne bulduk? yüz bulduk. Çok iyi. Evet, y'yi yüz bulduk. Ee, bu y dediğim şey nedir arkadaşlar? Bakın b'dir. Y dediğim nedir? B'dir. Çünkü bakın burada y'nin olduğu yerde bizim için b var. O zaman bizden b bölü a'yı soruyor. B bölü a'yı yapabilir miyiz? Evet, çok iyi yaparız. O zaman ne yapıyorum? B bölü a'yı sorduğu için yüzü ne yapalım? ona bölelim. Yani cevabımız arkadaşlar ne oldu? on oldu. Cevap bu arkadaşlar. Ne? Bakın zor değil. Lütfen zor olarak düşünmeyelim. Çünkü gerçekten kolay bir konu. Bu senin bence gelebilecek olan konularından birisi. Hadi bakalım örnek sorumuz geliyor. Evet, şimdi ise bu sorumuza bakalım. Özellikle bu soru tarzları geldiği zaman öğrencilerimiz genelde zorlanıyor ama sakın sizler zorlanmayacaksınız. Çünkü bunun pratik yöntemini size anlatacağım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk önce bu doğrunun denklemini ne yapalım? Hemen yazalım. Nasıl yapıyorduk? Bakın şöyle yapıyorduk. Bunu yaparken ne yapıyorsunuz? Şöyle yapıyorsunuz. Hemen şunu sileyim arkadaşlar. Şurayı siliyorum. Hemen şöyle geri alalım. Hemen şöyle arkadaşlar yaptım. Bunu yaparken bu birinci doğrunun grafiğini ne yapıyorum? Şöyle yapıyorum. Birinci doğrunun grafiğini y eşittir diyorum. Bu nasıl gidiyor? Bakın sıfırla başladığı için sıfır artı, sonra bakın burası iki artmış. Burası da altı artmış. altıyı ikiye böldüğümüz zaman ne yapar? üç. Burası ne oluyor o zaman? Y eşittir. Birinci denklemimiz y eşittir üç x olmuş oluyor. Ee, buraya kadar anlaşmayan bir yer var arkadaşlar. Bakın bunu nasıl yaptım? Bu şekilde yaptım. Yani bizden ne olduğu denklemini istedi. Denklemi istediği için de ben ne yapıyorum? Bunu yapıyorum bakın. Ben denklemini, yani bakın şu denklem arkadaşlar nedir? Şu. Birinci doğrunun denklemi ne olmuş oldu arkadaşlar? Y eşittir üç x. Şimdi ise ikinci doğrunun denklemini de yine aynı mantıkta devam ediyorum. Şöyle ben bir doğru çizeceğim. O yüzden bunu bu şekilde aldım. İkinci doğrunun denklemini de şöyle kırmızıyla ne yapalım arkadaşlar? Yapalım. Hadi bakalım şu denklem şuraya yazılmış olsun.
E, ne yapıyorduk? Bakın burada y'miz yirmi beşten başlıyor. O zaman y eşittir yirmi beş artı diyorum. yirmi beşten yirmi bire bu sefer azaldı. O yüzden ne olacak? Eksi dört azaldı. Yani burası ne olacak? Eksi dört. Ama bakın yine, yine neye bakıyorum? Bakın bu sefer burası ikide kesişmiş oldu. O zaman sıfırdan ikiye olmuş olacak. O zaman ne yapıyordunuz? Eksi dördü ikiye böldüğüm zaman ne olacak? Eksi iki. Yani y eşittir yirmi beş eksi iki x olacak. Sonra y eşittir yirmi beş eksi iki x olarak yazıyorum. Burada özellikle şurası ikisinin de aynı anda kesiştiği yer oldukları için ben bunları ne yapıyorum? Birbirine eşitleyelim. Hadi bakalım eşitleyelim. yirmi beş eksi iki x eşittir üç x'ten eksi iki x karşı artı iki x'e giderse yirmi beş eşittir beş x yapar. O zaman x'imiz ne yapar arkadaşlar? Bakın beş yapar. X'i beş bulduk. O x'in olduğu yer neresi? İkisinin kesiştiği yer yani burası. Burada k'mızın olduğu yer beşmiş. O zaman L'yi nasıl bulacaksınız? Bakın L'yi de şöyle bulacaksınız. Herhangi bir denklemde isterseniz y eşittir üç x denkleminde ya da y eşittir yirmi beş eksi iki x denkleminde buluyorsunuz. Y eşittir x gördüğüm yere ben ne yapıyorum? beş yazıyorum. O zaman y'miz ne oluyor arkadaşım? on beş oluyor. Yani y'yi ne bulduk? on beş bulduk. X'i de beş bulduğumuz için bu ikisini ne yapıyorum? Topluyorum. Çünkü bu x'in olduğu yer k'ydı. Bakın x'in olduğu yer arkadaşlar k'ydı. Y'nin olduğu yer de neydi? L'ydi. Bunları ne yapıyorum? Topluyorum. beş ile on beşin toplamı ne oluyormuş? yirmi oluyor. Anlaşılmayan bir yer var. Bakın bu da güzel bir soruydu. Karşımıza gelebilecek sorulardan birisi. Hadi bakalım örneklerimiz son hızla devam. Evet, bu sorumuz arkadaşlar son sorum. Bunu yaparken nasıl yapıyorum? Okuyorum soruyu. Aşağıda grafik Ayşe Hanım'ın bahçesinde aynı anda diktiği elma ve kayısı ağaçlarının aylara göre boy uzunluklarını göstermektedir. Ağaçların boyları diyor bizden. Grafikte verilenlere göre kaçıncı haftada elma ağacının boy uzunluğu kayısı ağacının boy uzunluğundan yirmi santimetre fazla olur. Normalde elma ağacı yirmi santimetre, kayısı ağacı ne kadar? otuz santimetre. beş haftada ne oluyor? Aradaki bu on santimetrelik fark ne oluyor arkadaşlar? Kapanıyor. O zaman beş haftada on santimetrelik fark kapanıyorsa acaba e, ne kadar da ne kadar zamanda, x zamanda yirmi santimetre fazla olur ona bakacaksınız. beş iken ne olmuş? on artmış. X iken yine yirmi oluyor. Yani bizim için aslında burada x'imizi nasıl buluruz? Pratik yöntemden on. Ama hocam işlemle nasıl mı oluyor? Şöyle oluyor bakın. on çarpı x eşittir. on çarpı x eşittir. beş çarpı yirmi yapıyorum. Burası on x eşittir. beş çarpı yirmidir. yüzdür. O zaman x'imiz de nedir arkadaşlar? on. Bakın burası cevabı on değil. Lütfen buna dikkat edin. Neden on değil? Çünkü kaçıncı haftada elma ağacının boy uzunluğu diyor. Kayısı ağacının boy uzunluğundan yirmi santimetre fazla olur. Bakın beşinci haftada boy uzunlukları ne oldu? Eşit oldu. Eşit olduktan sonra on santimetre daha fazla olduğu durumu söylüyor. O zaman ne yapıyorum? on artı beşten yani on beş olacak. Yani cevabımız nedir arkadaşlar? on beş. Neden beş ile topladım? Çünkü bir kez daha söylüyorum. beşinci haftada bunlar eşit. Sonraki haftalarda artık buradaki fark ne olmuş oluyor?
on hafta daha geçerse e, buradaki boy uzunluğu yirmi santimetre fark oluyor. O yüzden beşi de eklemek zorundayız. Cevabımız on beş arkadaşlar. Evet, bu soruyla bu konunun videosunu bitirmiş olduk. Ama yeni nesiller gelecek mi? Tabii ki gelecek. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler.